Merhaba arkadaşlar. Herkese güzel bir hafta geçirmenizi diliyorum. Haftanın fırsatları BİM'de. 13 Kasım ve 15 Kasım tarihlerinde yayınlanacak olan BİM mağazasının fırsat ürünlerini inceliyoruz. Haydi başlayalım. 4 kişilik 3 metre 70 santim çekme karavan 229.000 TL. 4 kişilik ev tipi çekme karavan 599.000 TL. K-Smart 8 kilogram çamaşır kurutma makinesi 9875 lira. K-Smart 8 kilogram dijital ekranlı çamaşır makinesi 11.975 lira. K-Smart 8 kilogram çamaşır makinesi 9750 lira. 4 programlı bulaşık makinesi 8775 lira. 4 programlı bulaşık makinesi 10.750 lira. K-Smart 2 kapılı 1 adet sebze saklama bölmesi olan buzdolabı 11.275 lira. K-Smart elektronik kontrol sistemi olan No Frost buzdolabı 10.975 lira. Birçok özelliğe sahip olan K-Smart No Frost buzdolabı 19.975 lira. Evet arkadaşlar, şimdi ise 15 Kasım'dan itibaren geçerli olan ürünlere geçiyoruz. Neon simli oyun hamuru 59 lira. Duygusal oyuncak tırtıl 69 lira. Oyuncak temizlik seti 129 lira. Balık tutma oyuncakları 99 lira. 10 adet sünger dart içeren soft atış seti 229 lira. Pokemon oyuncak çeşitleri 359 lira. 40 santim büyüklüğünde prenses bebek 259 lira. 18 parça süpermarket araba seti 289 lira. Oyuncak yataklı puset 149 lira. Temel matematik oyunu 119 lira. 34 parça mini kent 179 lira. Ahşap domino oyunu 139 lira. Geometrik şekiller oyunu 149 lira. 1 adet oyun zemini 60 adet oyun kartı içeren buldum kutu oyunu 129 lira. Sesli İngilizce kelime öğretim seti 259 lira. 100 parça lisanslı puzzle 59 lira. Desenli kitap çeşitleri 17 lira 50 kuruş. Miloyak çıkartmalı boyama kitapları 19 lira. Çeşitli aktivite kitapları 32 lira. Cırt cırtlı etkinlik kitabı 229 lira. Çanta şeklinde çiz sil kitapları 42 lira. Yuvarlanan oyuncak çeşitleri 229 lira. Oyuncak traktör 139 lira. Oyuncak arabalı tır 349 lira. Oyuncak itfaiye aracı 159 lira. 46 parça itfaiye yol seti 279 lira. Çek bırak metal araba 89 lira. Sürtmeli iş araçları 139 lira. 100 santim peluş zürafa 479 lira. Patates dilimleyici 19 lira.
Kestane çizici 39 lira. Fındık ve ceviz kıracağı 39 lira. Üçlü simli meyve bıçağı 85 lira. Buzdolabı dik sepet organizeri 69 lira. Buzdolabı şeffaf organizer sepeti 89 lira. Altılı 150 cl kulplu çay bardağı 119 lira. Lav marka Alinda kase 215 cl 17 lira. Alinda büyük kase 99 lira. Paşabahçe altılı çay tabağı 129 lira. Dörtlü Paşabahçe su bardağı 159 lira. Yarım litre kapasiteli cam su şişesi 129 lira. İkili boncuk kulplu cam kupa 124 lira. Üçlü cam ayaklı tatlı kasesi 119 lira. Altılı cam kase 129 lira. 7 parça fanuslu kahvaltılık, 1 adet büyük boy tabak, 5 adet kahvaltılık tabağı, 1 adet ise fanus 399 lira. 12 parça kahvaltılık seti 549 lira. Dekorlu meşrubat bardağı 39 lira. Desenli oval tepsi 129 lira. 30 santim genişliğinde emaye kozmetik 89 lira. 32 santim genişliğinde yuvarlak emaye tepsi 99 lira. Tuvalet fırçası çeşitleri 29 lira. 20'li mandal seti 29 lira. Tek fiyat mutfak ve banyo ürünleri 17 lira. Çamaşır makinesi üzeri rafı 699 lira. 67 santim kalorifer peteği fırçası 35 lira. Faraş ve sabunluk çeşitleri 19 lira 50 kuruş. Kaymaz banyo taburesi 79 lira. Kapı arkası askılık 119 lira. Bağlama ipli çamaşır yıkama filesi 19 lira 50 kuruş. Fermuarlı ayakkabı yıkama filesi 29 lira 50 kuruş. Kaydırmaz tabanlık 44 lira. 3 adet değiştirilebilir başlık bulunan deterjan hazneli temizlik fırçası 129 lira. Deterjan hazneli mop 419 lira. Yedekli tuvalet kağıtlı çöp kovası ve fırça seti 599 lira. 12 litre kapasiteli temizlik paspas seti 149 lira. Vantuzlu kaydırmaz banyo paspası 119 lira. Ayak havlusu 50 lira. Kaymaz tabanlı su emici paspas 75 lira. Çabuk kuruyan, kaymaz, bakteri tutmayan banyo paspası 79 lira. İkili kadife kumaşlı banyo paspas seti 279 lira. Bambu kirli sepeti 399 lira. Deterjan tablet kutusu 129 lira. Ahşap görünümlü iki katlı raf 229 lira. 300 milim ahşap görünümlü çizgili sıvı sabunluk 99 lira. Beşli banyo seti 529 lira. Saç kurutma beresi 69 lira. Çocuklar için bere 46 lira. Kadın erkek bere çeşitleri 49 lira 50 kuruş. Karma desenlerde PVC masa örtüsü 85 lira. İkili nakışlı havlu set 69 lira.
Valiz organizer set 79 lira. 5 metre lastik 44 lira. 150 metre ikili dikiş ipi 29 lira. 900 metre ikili dikiş ipi 59 lira. Üçlü farklı renklerde Dora yumak ipliği 89 lira. 7-8 ve 9-10 yaşlarındaki çocuklar için oduncu gömlek çeşitleri 199 lira. Kadınlar için medium, large ve X large olarak bedenleri bulunan oduncu gömlek çeşitleri 249 lira. Erkekler için medium ve large çeşitleri bulunan oduncu gömlek çeşitleri 249 lira. Kirili marka erkek mont 999 lira. Kumtel 200 milim Airfree cam yağ spreyi 75 lira. 40 dakikaya kadar kullanım sağlayan led ışıklı şarjlı baharat öğütücü 579 lira. 4 saate varan kullanım imkanı sunan el feneri 119 lira. Yüksek ısıya karşı dayanıklı akım korumalı priz 299 lira. Maksimum hızı 25 km hızda olan, mesafesi ise 25 ile 35 km arasında olan elektrikli bisiklet 17.990 lira. Kablosuz şarj istasyonu 599 lira. Kumtel marka 270 dereceye ulaşan turbo sıcaklık, çok yönlü kullanım, 15 litre iç hacmi olan pizza fırını 2999 lira. Döküm plaka Kumtel tost makinesi 1575 lira. Mini blender set 1250 lira. Fakir marka toz torbasız elektrikli süpürge 3275 lira. Dijitsu 43 inç Full HD Android TV 6795 lira. Dijitsu 32 inç HD Android TV 4750 lira. Android ve iOS uyumlu drone 1999 lira. HP marka tanklı yazıcı 5999 lira.